Torunumun bir hırkası daha oldu.
Çocuk yakında hırka ticaretine başlayacak. Benim bildiğim hırka yılda bir kere örülür. Her gün değil be kadın.
Olsun. Yine de çok güzel oldu. Ben şunu bir ölçeyim de geleyim dur. Ne oldu?
Birdenbire bacağıma bir sancı girdi. Sakın yanımdan bir yere ayrılma lütfen.
Hayırdır inşallah. Cahit, geçen gün geline de böyle oldu. Ama ben uvdum, iyi geldi. Dur.
Senden korkulur be kadın. İyi ki Tanrım yani senin gelin olarak beni yardım et. Bırak Allah aşkına, bırak, bırak. Oh.
İyi o zaman. Şöylece ayağın dursun. Sakın kıpırdatma.
Heh.
Ben şunu ölçüp geliyorum.
Tamam.
Cahit, yanlış bacağını tutuyorsun.
Ben sancıdan hangi bacağımı tuttum biliyor muyum?
Bebek gibi ilgi istiyorsun.
Bak aklıma ne geldi.
Ne?
Hani biz seninle eskiden Adil Usta'nın yerine giderdik, balık yerdik. Şimdi gitsek bir balık yesek var ya, vallahi hiçbir şeyim kalmaz.
İyi tamam, gideriz bir gün. Çekil şimdi.
Yahu bir gün değil, ben şimdi hemen şimdi gitmek istiyorum ya.
Acelen ne be adam?
Yahu ben ihtiyar bir adamım. Maç bitti, hakem uzatmaları oynatıyor. Ben şimdi bu gece ölsem.
Tövbe tövbe.
He, yarın da gidip öteki tarafta karımı bir balıkçıya götüremedim, bir balık yediremedim demeyecek miyim?
Cahit, beni kirli emellerine alet etmeye çalışma.
Hı.
Bu saatten sonra hiç çekilmezsin.
Yahu benim bütün derdim baş başa romantik bir akşam yemeği yemek ve eski günleri yad etmek.
Eski günleri, kavgalarımızı.
He. Ya nankörlük etme be kadın. Güzel günlerimiz de vardı.
Örnek.
Örnek... Şimdi aklıma gelmiyor ama. Yürü be, hadi yürü.
Dur, o zaman biraz hazırlanayım.
Hayatım hatırlıyor musun? Gençken buraya ne kadar sık gelirdik.
Kendine haksızlık edeceksen et ama bana etme. Ne demek gençken? Biz hala genciz.
Ama unutuyorsun hayatım. Biz diğer yaşıtlarımızın iki misli yaşta sayılırız. Niye? Çünkü hayatımızda annem öğesi var. Annemle geçirilen bir gün iki sayılır.
Aslında haklısın. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Annenden nefret ediyorum da diyemem. Yani lambadan bir cin çıksa, üç tane dileğiniz nedir diye sorsa, ilk dileğim onun kaybolması olmazdı. Ama yine de katlanılmaz bir kadın.
Canım benim. Biliyorum seversin sen annemi.
Yavaş ol istersen. İkinci ve üçüncü dileğimin ne olduğunu henüz söylemedim.
Ya bu annem kendini çok akıllı zannediyor. Zaten kazanan da hep o oluyor ama galiba bu sefer atlattık onu. Şeytana pabucunu ters giydirdik.
Bence o kadar emin olma.
Niye? Anne!
Bu ne büyük sürpriz.
Evet, ne büyük sürpriz değil mi anne? Hoş geldiniz.
Buyur karıcığım, şöyle otur. Otur canım.
Mersi Cahit.
Lan sizin ne işiniz var burada be?
Asıl sizin ne işiniz var burada baba? Bunu nasıl yaparsın baba?
Bana bunun sizin eve girişini engellemem gerektiği söylendi. Ben de engelleyemeyeceğimi bildiğimden aldım buraya getirdim. Sizin iyiliğiniz için yahu.
Ya insan bir telefon eder baba ya. Birazdan Metin'le kız arkadaşı gelecek. Güya annemle karşılaştırmayacaktık.
O benim hiçbir kabahatim yok. Yani planı bozan sizsiniz. Haber veren de siz olmalıydınız ya.
Bundan sonra yapılacak tek bir şey kaldı. O da annemi buradan gitmeye ikna etmek.
Ulan milyonlarca yapılacak iş varken yapılmayacak bir şeyi nasıl istersin benden be? Hadi otur.
Sizi de gördük, şahane oldu. Biz de tam kalkıyorduk.
Ha, evet kalkıyorduk.
Aa, niye kalkıyorsunuz?
Burası hiç eskisi gibi değil anne. Çok bozmuş.
Yemekler çok kötü. Çok kötü, hiç beğenmedim ben.
Daha bir şey yememişsiniz ki.
Şey arkada konuşuyorlardı, duydum. Şunlar iğrençmiş, hiç yemeyin dediler.
Ne yiyoruz oğluşum? Oğlum sen kibar çocuksun, anne de.
Nalan!
Ne oluyor burada be?
Ay! Ay bu bizim Neriman teyze.
Siz tanışıyor musunuz?
Hem de çok eskiden.
Hayvanseverler Derneği'nin yardım çaylarında hiç ayrılmazdık Neriman teyzeyle. Dünyanın en tatlı insanıdır o.
Tabii tabii öyle.
Canım benim. Ben de pek severim Nalan'ı. Ahmet'in bana şöyle bir gelin getiremedin.
<laughs> Getirdim ya işte anne.
Nalan canım benim.
Ay vallahi çok özlemişim seni Neriman teyzeciğim ya.
Davulun sesi uzaktan hoş gelir.
Mümkün değil direnmek, büyüyemezsin asla. Evlat her zaman bebek. Annem cadıymış gibi dursa da annem, benim annem bir melek, benim annem bir melek.